Sohbetlerin altında evladı için, eşi için, kendisi için sağlık, sıhhat, afiyet ya da çok ciddi travmalar yaşayan insanlar, kardeşlerimiz var. Bu duaların altına ne kadar çok amin yazarsanız Allah da sizin dünya ve ahiret namına sıkıntılarınızı kaldırır. Videoların altında, sohbetlerin altında bu insanların buralarda kendi durumlarına bir çare aramaları, dua ile vesilelere sarılmaları sevgili dostlar aslında bir açıdan da nimettir. Kimin için nimettir? Mesela benim için. Ben ne yapıyorum? Bütün sohbetlerin altındaki o dualara amin yazıyorum. Hatta özel dua ettiklerim de var. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ben her duaya amin deyişimde meleklerin de duasına mazhar oluyorum. Benim size acizane küçük bir tavsiyem. Dileyen uygulayabilir. Boş vakitlerinizde sohbetlerin altındaki o canı yanan, maddi manevi sıkıntı yaşayan, türlü türlü bela ve musibetlerle imtihan olan kardeşlerimizin dualarına ne yapın? Bir damla su misali serinlik verin. Bir amin deyin. Onu okuduğunuzu, o duayı gördüğünüzü ve duasına amin diyerek ona psikolojik destek verin. Siz destek verirseniz Allah da size destek verir. Bu ismin sırlı sayısı sevgili dostlar 48'dir. Her esmanın farklı bir ebced hesabı vardır. Günü cumadır. Sabah güneş doğarken, ikindi namazı sonrası, ayrıca seher vakitleri El-Macid esmasının manevi kapılarının açık olduğu vakitlerdir. 5 vakit namazdan sonra 100 defa Ya Macid ismi şerifini okuyanın rızkı bol olur. Zengin, mal ve mülk sahibi olur. Malı mülkü artar diyor. Sözü her yerde geçer diyor. Bakın 5 vakit namazdan sonra uyanık bir Müslüman bu bilgileri ne yapar? Havada yakalar. Niye? Çünkü hepimiz rızkımızın bollaşmasını istiyoruz. Sağlık, sıhhat, afiyetimizin düzelmesini istiyoruz. Ruhen iç huzurumuzun artmasını istiyoruz. Etrafımızdaki kötü enerjilere sahip, psikolojik rahatsızlıklara sahip çevremizdeki insanların zararlarından da korunmuş oluyoruz. Bunların hepsi birer manevi zırhtır. Malı mülkü artar diyor. Kim istemez ki? Dünya ve ahiret malının ve mülkünün mertebelerinin artmasını kim istemez? Niye kaçırayım? Madem bu ismin enerjisi bu kadar etkili, niye ben yaşamımda bu ismin tecellisini görmek istemeyeyim? Sözü her yerde geçerli olur diyor. Kim istemez ki sözünün her yerde geçerli olmasını? Hatta bazen etrafınızda eşine çocuğuna söz geçiremeyen insanlar, anneler, babalar, ebeveynler var. Yani bu enerjiyi dilinize, kalbinize